Sağlık, sıhhat, afiyetle inşallah Rabbim kavuştursun. Bugün Gaziantep'imize geldik Sayın Cumhurbaşkanım. Ee, önce İslahiye'deydik, şimdi Nurdağı'na geldik. Buradaki depremzede vatandaşlarımıza bayramlaşıyoruz. Hem selamlarınızı, bayramla ilgili dileklerinizi iletiyoruz. Şimdi Nurdağı'ndayız.
Ali Aydın.
Ali Aydın, Ali, Yörük Ali e, abimizin evindeyiz.
Yörük, Yörük Ali.
E, klima çalışıyor, gayet güzel. Eşi, iki kızı burada. Bir ilahiyatta Maraş'ta okuyan bir kızı var. Bugün görürseniz efendim ben sesi dışarıya vereyim. Ee, hem bayramla ilgili onların hem de sizin e, düşüncelerinizi, talimatlarınızı almak isteriz.
Özlem de konuşmak istiyor.
Özlem.
Özlem sen konuş Tayyip dedenle. Diyordun ya.
Bu, ha, dinliyoruz efendim, buyurun.
Önce sen.
Sayın Cumhurbaşkanım. Aleykümselam Sayın Cumhurbaşkanım. Ellerinizden öpüyorum. Bayramınız kutlu olsun.
Bayramınızı tebrik ediyorum.
Ben de sizin ellerinizden öpüyorum yengenin. Bayramınız kutlu olsun, mübarek olsun. Allah nice bayramlara çıkarsın efendim.
Bizleri kavuştursun inşallah.
Sağ olun.
Amin amin.
Amin. Allah razı olsun.
Sizi başımızdan eksik etmesin Tayyip Baba.
Sağ olun.
Allah var etsin sizi her zaman.
Ayşe Hanım. Eşim Ayşe Hanım.
Sağ olun Allah.
Amin inşallah. Allah razı olsun.
Daha çok çalışacağız ha.
İnşallah Nurdağı'nda birinciyiz zaten.
Size güveniyoruz sonuna kadar.
Sen de konuş Özlem.
Siz...
Özlem Hanım var bak, kızımız Özlem Hanım.
Üçe, üçüncü sınıfa geçen çok güzel bir kızımız
Özlem. Cumhurbaşkanımız.
Tayyip dede.
var. Evimizin en küçüğü Özlem efendim.
Tayyip de dedi.
O da dinliyor. Hadi el.
Allah nazardan saklasın.
Amin.
Bayramın kutlu olsun.
<laughs> Buyurun efendim.
Sen benim yerime kendisine bir bayram harçlığı ver.
Bağışsın efendim. Bağışsın. Emir olur.
Özlem Hanım. Tayyip dede bak.
Bu, burada Abdülhamit Gül Bakanımız, e, bütün Ali Bey var, milletvekilimiz Derya Hanım, Büyükşehir Belediye Başkanımız var. Bütün Hazirun'un her birinin selamlarını, hayırlı bayram dileklerini iletiyoruz. Hürmet ediyoruz, emirlerinizi bekliyoruz. İnşallah efendim. Selam, hürmet ediyoruz. Sağ olun efendim, sağ olun.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun efendim. Allah'a emanet.
Sağ olun, Allah razı olsun.